Başlayacaktır. Lütfen alanda bulunan misafirlerimizi sahnenin ön tarafına rica ediyoruz. Evet.
Evet, cumanız mübarek olsun cümleden hayırlı.
Bitirelim mi?
Amacımız Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin yoldu.
Biz bir aileyiz. Bir yandan biliyorsunuz Filistin'de büyük bir sıkıntı var. Büyük bir insan dramı var. Acı var, keder var, adaletsizlik var, e, zulüm var. Tabii böyle bir durumda da böyle bir açılış yapıyoruz. Tabii bir yandan hayat sürüyor. Yolların yapılması lazım. Su tesislerinin yapılması lazım. Hizmetin sizlere ulaşması lazım. Çok güzel, Allah'ın bu güzellikleri, bütün güzellikleri vermiş buraya. Bizler de bütün çalışma arkadaşlarımızla, belediyelerimizle, Fatsa Belediye'mizle, il başkanımızla, siyasi yapımızla sizlerin emrinizdeyiz. Ve burada güzel çalışmalar yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir kere dört kilometre emisyon asfalt. Kabak'ta, peşinden de Kabak'ta Dereyurt bağlantısı var. on iki kilometre e, asfalt. Bu yapıldı. Yarın da Tayalı bağlantısı yapılacak. bin sekiz yüz metre. Tayalı'yı da yarın başlayacağız. Bu güzel havada. Hazır hava sıcakken bu asfaltları yapmamız gerekiyordu. O da yarın başlıyor. OSKİ de ayrıca dört buçuk kilometre e, su hattı yaptı. Sizler de kolayca Fatsa'ya ineceksiniz. Fatsa'dan Ordu'ya geleceksiniz. Belki adaya gideceksiniz. Gemiye bineceksiniz. Bunlar hepsi sizin hizmetiniz için hazır. Bundan sonra bu yolların yapılmasıyla, suların yapılmasıyla turizm de burada gerçekleşecek. Onlara daha fazla yeni ürünler çıkaracağız. Tarımda, turizmde güzel çalışma zaten yapılıyor. Biz burada tarımla, turizmle, teknolojiyle burayı çok güzel bir hale getireceğiz. Ee, zaten ikinci yüzyıl, yani yeni başladığımız yüzyıl inşallah Cumhurbaşkanımızın liderliğinde e, Türkiye Yüzyılı olacak. Bununla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Dünya liderinin hizmetinde bu çalışmaları yapıyoruz. Bizim görevimiz altyapıyı şu anda ağırlıklı olarak yapmak. Onun için yolumuzu, suyumuzu, çöpümüzü bunları oluşturuyoruz. Bundan sonra hep beraber daha zengin olmak, daha büyük hareketler yapmak için de Cumhurbaşkanımızın liderliğinde aynı zamanda ittifakımızın birlikteliğiyle beraber yerel yönetimlerdeki seçimde dahil olmak üzere çok güzel sonuçlar alacağız. Sizin yüzünüzü inşallah Allah'ın izniyle daha çok güldüreceğiz. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Bu güzelliklerin artarak devamını diliyoruz.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hadi bakalım. Bakanım bugün çok keyifli. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Kuzeninize boşlukta bakalım, o cenazeye gidecek şimdi.
Bu maşallah. Allah
Genel Polisi tanıyorsun başkanım.
Evet. Sana biliyorum. Allah teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Hepinize hoş geldiniz.
Sağ olun. İyi misiniz? İyi misiniz?
İyiyim, idare.
İyi. Allah